Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte Faşhon Famos oynuyoruz. Oyunda kıyafet yapıyoruz ve kıyafetlerle birinci olmaya çalışıyoruz. Evet, yanımda Melisa arkadaşım var. Merhaba de Melisa arkadaşlarımıza.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bu arada sesler için özür dilerim. Bizim burada inşaat var. Onun için, için inşaatta çok sesler gelebilir. Onun için çok özür dilerim. Her neyse.
Arkadaşlar inşaat demişken bu arada gerçekten burada da inşaat oldu. Şimdi yeni inşaat oluyor. İki tane ev yapacaklar. Evleri yıkmışlardı.
Bizim de iyi, bizim de arkadaşlar öyle olacak. Hatta bizim burada bir sürü yıkılacak, yeniden yapılacak ev var arkadaşlar. Depremde hasar gören evleri şey yap.
Bu arada arkadaşlar benim Melis Prenses iki bin on üç gerçek hesabım. Bu benim yan hesabım. Yani Melis Sila sıfır bir benim yan hesabım. Ve bu arada sesler için arkadaşlar özür dilerim benim alemin sesleri için. Aslında benim gerçek hesabımda burada Fashion Famous'ta çok iyiyim.
Evet arkadaşlar, benim de Roblox kullanıcı adım Oyku Papatya.
Hakikaten söyleyeyim. Süper modelim arkadaşlar.
Eğer benim adımı adımı yazıp arkadaş isteği atıp hep birlikte oynamamızı istiyorsanız bana joinlenip ya da Melisa joinlenmek için, onun için yapa öyle öyle yapabilirsiniz ve bizle beraber oynayabilirsiniz. Her neyse, çok saçma oldu. Şimdi
Ve arkadaşlar bir dakika.
Cutest Grill Girl. Cutest Grill'de hemen ben
Evet arkadaşlar, e, şimdi ben oldu. Şöyle.
Cutest Grill.
Bu kız.
Cutest'in ne olduğunu bilmiyorum ama Girl'ın kız olduğunu biliyorum. Girl yani.
Şirin kız arkadaşlar. Şirin kız.
Şirin kız yapacağım. Ben hemen şirin kız yapmaya başlıyorum. Çünkü ben çok şirin kız kıyafetleri biliyorum. Çok da şirin oluyorum. Ve kazanıyorum. Sizlerle beraber. Şiş giyeceğim. Sanırım iki yandan toplu da bir saç seçeceğim. Öyle çok şirin oluyorlar. Ya da bir yandan benim de babaannem, ben böyle saçlarımı topluyorum. Daha şirin oluyorlar.
Arkadaşlar az önce ben geçtim.
Ya!
Oo, şık gözlük taktım. Şirin kız. Bu arada erkekler de şirin erkek yapacaklar.
Buluyorum. Bakmıyorum. Pembe olmamız lazım. Her şey pembe olduğu için.
Çok da güzel. Aa, doğum şeyim. Arkadaşlar ben karakterimi bitirdim. Melis'e bakalım neredeyse onu bulup. Melis sen bitirdin mi acaba? Aha buradasın. Bir arkanı dön.
Ben kıyafet arıyorum. Sadece kıyafet.
Bu benim.
Tamam ben de giydim.
Nasılım?
Ee, ben de o yüzü takacağım da takamadım, bulamadım valla.
He, kesin takacaktın, takamadım.
Takmayı o yüzden ben de o
Benimkinden gördün. Arkadaşlar Melis de biliyorum öyle diyor. Biz bağlantı yapıyoruz. Melis de çok gülüyor oradan ağır.
Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Ben görüyorum şu an arkadaşlar onu.
Çok çirkin oldu.
Arkadaşımla video çektik. Videosu bu arkadaşlar değil. Aslında bu birinci bölümü, biz ikinci bölümü için demiştik. Miniş videoma like atarsanız demiştim.
Evet arkadaşlar, hiç tam yüz bulamıyorum. Gerçekten.
Arkadaşlar ben şu kulakları takmak istiyorum ama o kadar çok şey, şey yapmışım ki takamıyorum. Çok istiyorum var ya. Ruthless Girl çok tatlı bir kız oldu bence.
Evet arkadaşlar, ben de tasarlamaya çalışıyorum. Yeni bir yüz taktım inşallah.
Şimdi dans zamanı. Yay! Melis.
Çok tatlı.
Dans ediyorum ben.
Ölüyorum ya,
Dans. Dans zamanı, dans edelim güzelliklerle. Can aşır olurum danslar ve güzel hikayeler. Da da da. <laughs> Arkadaşlar mesela biz şu an çek şey yapıyoruz. Melis'le bir fotoğrafımızı çekeceğim şöyle. Çok da güzel olduk bence. Eğer sizle de bu videoda canlı yayın yaparım ya da siz bana ışınlanırsınız, ben sizlerle birlikte yaparım. Birazcık saçma konuşmalarımız da olabilir. Özür dilerim. Belki kız da ne yapıyor diye bakıyor.
Durun diyor. No.
Arkadaşlar bu benim yanıma gelen kız. Arkadaşlar hiç stopumuz mu topumuz yok. Ben o stopu yaparım. Stop no no stop no dedi Öykü şimdi. No kelimesi kendisi de Öykü. Stop no hayır yapma. Gibi bir şey oldu.
Stop, dur demek.
Dur yapma.
Dur.
Stop yapma.
Dur diyor. Bir, hayır dedim ben de no. G G Y H H diyor.
Öykü geldi. Beş beş beş.
Beşlerin beşiyim.
Arkadaşlar biz Öykü'yle aynı şeyleri yapmaz. Roblox Eco. Eco'cum e, Eco'ya iki veriyorum.
Ee, bu da güzel olmuş.
Arkadaşlar ben saçını ve yüzünü ve kanadını beğendim ama üstünü beğenmedim.
Ben de üstüne beğenmedim. Altı da güzel olmuş ama baby dönemedim canım benim. Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar e, bunlar taktik sergilediğimi zannediyorlar. Bakta kalmış gibi yapıyorlar ama taktik değil arkadaşlar. Bu bir hile. Aha ben. <laughs>
Arkadaşlar bende de bir kere olmuştu. Melis'e beş veriyorum. Çünkü hem arkadaşım hem de gerçekten şirin yapmış. Erkek vücuduna benziyor biraz vücudu ama ne yapalım?
Arkadaşlar o kız duruşu, e, Buse Duygu'yu bilenler onun ayağı öyle ve ben de bu ayağı.
Vay arkadaşlar üç, dört, beş veriyorum.
İki kanat.
Demin bizi rahatsız eden kızdı ama ne yapayım, beş veriyorum.
Ben
Çok güzel olmuş.
ben iki verdim arkadaşlar. Çok sevdim aslında tatlı olmayı. Cat unicorn.
Ar-
Evet arkadaşlar bence bu çok tatlı, o yüzden üç veriyorum.
Arkadaşlar bu ne? Üstü de çok kötü olmuş arkadaşlar.
<laughs> Neyse ben de iki veriyorum.
Arkadaşlar hiç güzel yapamamış. Onun için sıfır veriyorum.
Clara Bianca.
Karar ya.
Bianca'yı hatırlayanlar var mı? Bianca deyince hep aklıma birisi geliyor.
Arkadaşlar ben dört veriyorum çünkü yüzü yok.
Yani
Güzel olmuş ama yüzü yok.
bence de ama ben üç veriyorum çünkü benim üstümü kullanmış.
Yanlışlıkla kullanmıştır.
Aha.
Evet arkadaşlar, Winners ben olmak istiyorum.
Benim
Hem de çok neşeliyim. Arkada arkadaşlar
olmuşum.
de birinci Melisa'nın üstüne yazan da birinci olmuş ha.
Çok mutluyum.
Onu da fark ettim baby. Aa.
Ben oyundan çıkıyorum vallahi, böyle bir şey yok ya.
Arkadaşlar böyle böyle.
Clara Bianca en kötüsüydü. Birinci.
Öykünün yüzü güzel değildi arkadaşlar. Öykünün bak o yüzü ben çok sevmiyorum, şakaydı. Ben de alacağım dedim. Yani bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar demiştim ben Melis'e şaka yapıyor diye. Dediğim çıktı. Melis bir şakacı. Ben Melis'i biliyorum. Kaç yıldır arkadaşız. yirmi birinciymiş bu kız. Nasıl yirmi birinci oluyor? Bu doğru ama yirmi üçüncü olması. Evet arkadaşlar şu an Evet arkadaşlar şu an konumuz ne acaba? From the to deep deep deep.
Şimdi ben hemen bakıyorum arkadaşlar. Bura. T H.
Ben galiba yılbaşı demek, çünkü yılbaşı üstü var çok şirin bir burada.
Hayır, derilerden. Derilerden diyor arkadaşlar. Derilerden. Derilerden. Ben deri gibi bir şey anladım. Belki başka anlamı vardır ama deri, deri bir şey yaptım deri.
Arkadaşlar
O zaman
Arkadaşlar bende bug oldu.
benim
O zaman ne yapalım? Video burada bitsin. Çok kısa olduğunun farkındayım ama bitsin.
evet.
Hepinizi çok seviyorum.
Evet maalesef.
Melis de yanıma gelirse inşallah videoyu bitireceğim. Melis ortada ortaya gel.
Tamam hemen geliyorum. Geleceğim bir dakika. Kapatma. Kapatma geleceğim. Bir dakika bir dakika. Ben karakterimi hemen tasarlayayım. Çok kısa tasarlayacağım zaten. Hemen arkadaşlar geleceğim.
Şimdi ben video bitiyor. Kendi salon varmış ama ben kendi salonuma girmek istemiyorum. Melis, video bitiyor.
Geliyorum. Geliyorum. Zıplaya zıplaya geliyorum.
Biliyorum.
Evet arkadaşlar ben karakterimi yaptım.
Evet arkadaşlar video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Bir dansımızı da edelim değil mi şöyle? Edemedim ben daha doğrusu. Neyse etmeyin. Bye bye.